Günaydın Cansel Helvacı. Evet, şu an bulunduğumuz bu nokta Küçükçekmece Sefaköy ki D yüz yan yolundayız ve burada Sefaköy yokuşu olarak biliniyor ve bu noktada dakikalardır aslında bizler de ilerlemekte güçlük çekiyoruz ve bulunduğumuz bu noktada şu an itibariyle araçların durduğunu sizlerle paylaşalım. İleride hemen araçların iler, daha doğrusu kar sebebiyle ilerleyemediğini ve o noktada da yol açmaya çalışıldığını sizlerle paylaşalım. Tabii araçlarından inen sürücüler de var ve D yüz karayolunun yan yolunda şu an itibariyle trafik felç olmuş durumda ve bu noktada araçların ilerleyemediğini şu anda da görüyorsunuz. Kar küreme aracı dahi hemen karşımızda, o da yolda kalmış durumda ve şu an itibariyle bu noktada dediğimiz gibi dakikalardır sürücüler burada ilerlemek için bekliyorlar ve yavaş yavaş şu an itibariyle görüyorsunuz işte burada D yüz karayolunda özellikle de yan yolda e, ulaşımın durması sebebiyle bu noktaya tuz da dökülemediği için burada araç sürücüleri dakikalarca beklemek zorunda kalıyorlar ki Ocak ayında hatırlayacaksınız aslında çok daha fazlasını yine görmüştük ve bu şekilde devam etmesi durumda korkarım yine aynı atmosferle karşı karşıya kalacağız ve şu an dediğimiz gibi D yüz karayolunda özellikle de bulunduğumuz bu noktada hemen karşımızda Yeribosna bulunuyor ve burada her geçen dakika Bahçeli Evler Küçükçekmece'de e, karın tipi şeklinde devam ettiğini ve giderek şiddetini artırmaya devam ettiğini sizlere aktaralım. Kameraman arkadaşım Hüseyin Koçak sizlere şöyle kuyruğu göstersin. Evet, burada görüyorsunuz D yüz ana yola baktığımızda biraz daha akıcı ama yan yolun şu an itibariyle durma noktasına geldiğini görüyorsunuz ki burada dakikalardır aslında bu araçlar burada ve bizler de yaklaşık on beş yirmi dakikadır olduğumuz yerde bekliyorduk. Aracımız şu anda geride kaldı. Çünkü onun ilerlemesi mümkün değil. Evet, burayı bir kez daha belirtelim. D yüz karayolu Küçükçekmece Sefaköy yokuşu ve burada da şu anda görüyorsunuz ve burada kar küreme araçlarının yolu açmamış olması sebebiyle araçlar da bu noktada ilerleyemiyorlar. Şöyle çevreyi de gösterdiğimizde aslında kar kalınlığının her geçen dakika arttığını ve dediğimiz gibi burada şüphesiz ki yolların açılmamış olmasından da en fazla burada zarar gören diyelim ya da mağdur olan da sürücüler deyip sözü tekrar size bırakalım.